Ev atölyemden merhabalar. Hızlı buluşma oldu tekrar. Üçüncü dersimiz çünkü hazır. Neden hızlı oldu? Artık çizginin mantığını çok güzel oturttunuz. Görüyorum. Daha çalışacak olanlar var. Bunu da biliyorum. Zaten çizgi hiçbir zaman bırakılmıyor. Hep devam edeceksiniz. Neler yapılması gerektiğini de herkes artık çok iyi biliyor. Sandalyemizi iyice arkasına yaslanıyoruz. Kendimizi masaya doğru çekiyoruz. İki kol da masanın üzerinde. Nefes doğruca ayarlandı. Kalem düzgünce tutuldu çiziş yönümüze göre ve çizim başlıyor. Dönsün kamera. Hadi bakalım.
Bu hareketi hiç elimizi kaldırmadan yapıyoruz. Bana Yakup hocam bunu göstermişti. Sonra ben onu bir tık daha geliştirdim. İkisini de göstereceğim size. Şimdi yukarıdaki boşluktan geliyorum. Dönüşümü yaparken koyulaştırıyorum. İncelttim. Hop yukarıya çıktı. Çizgime paralel iniyorum, inceltip bıraktım. Burası giriş. Geldim, böyle gidiyorum. Yönüm bu. Hop burası da bir iki diye yazdım. Çünkü hiçbir şekilde bunu el kaldırmadan yapıyoruz. Üçüncü hareket. Şimdi yukarı değil aşağıya doğru yapacağım bu hareketi. Benim kattığım ekstralarımla. Geldim. Dönüşümü yaparken koyulaştım. Düzleri hep ince yapıyorum. Dönüşüm koyu. İnen çizgi paralel ve açık. Dönüşüm koyu. İnen tekrar açık ve paralel. Böyle birbirlerinin içine giren sonsuzluk işareti. Gittikçe küçültüyorum. Ve buradan bitiriyorum. Burası giriş. Burası da çıkış. Önemli olan şu hareketlerin birbirine paralel ve açık renk olması ve dönüşlerin hepsinin koyu olması. Ve gördüğünüz gibi her bir dönüşüm bir üstteki çizginin içine girerekten devam ediyor. Bu da böyle, bu Yakup Hoca'nın bize söylediği mutlaka çalışmadan önce el ısıtması, bilek egzersizi, nasıl spor öncesi ısınma, onun gibi mutlaka çalışın dediği bir hareketti. Şimdi bunları yaptıktan sonra da Taner Hocam'ın altmış ikiden tavşanı var. Onu size gösteriyorum. Bunda da sıfır boşluktan geliyoruz. Aşağıya doğru inerken hop kaldırdım. İçeriden geliyorum.
Ve birleştirdim yumuşakça. Bunlar bizim ileride dalgalarımız olacak. Onun için çok dikkat edin bunlara. Bir buradan geldim, iki buradan. Burası birleşme yeri. Şimdi ikiyi yapıyorum. Geldim, döndüm, dönüş yaparken incecik kaldırdım. Kalemimin yönünü değiştirdim. İnce yakaladım, sıfırla bitirdim. Kalemimi çevirdim. İnceden geldim. Hemen kalınlaşıp hop bitirdim. Şimdi bu tavşancığımızın gözleri de var tabi. Bunların hepsi hani çocukların küçük motor kaslarını geliştirme diyoruz ya. Bizde de onun gibi bir şey. Çünkü böyle küçük küçük nüanslı hareketlerimiz hep var. Burada bunlar bize biraz alıştırma yapıyor. Bu şeklinde burnunu yaptım. Ama hepsine mutlaka o nüansı katıyorum. Bu arada ilk dersin fotoğraflarını Instagram sayfama koymuştum, çalışmaları. Bunu da aynı şekilde parça parça koyacağım. Oradan daha net gözünüzün önünde en azından olur. Oradan alırsınız. Kaşlarını yaptım. Bakın onlarda da küçük küçük nüanslar var. Şimdi bıyıkları yapıyorum. Boşluktan gelip koyulaşan çizgilerim. Bunları düz atıyorum. Koyudan açığa gidenler, dişimi de konuşurken anlatamadım. Yukarıdan aşağı iki tane düz indim. Hop, bir de kapattım. Şimdi bu tavşanımızın kulakları var. Bu kulakları da çok dikkat. İleride bizim selvi ağacımızın yaprakları oluyorlar çünkü. Nasıl yapıyoruz? Buradan geliyorum açıktan. Hop, yukarıda koyulaşan bir yay. Karşıya simetrisini koydum. Uçlar koyu, aşağılar açık. Bir kulak da buraya alalım. Yönlerini bu şekilde. Bu ben aşağıdan yukarı rahat çizebildiğim için. Siz eğer yukarıdan aşağıya çiziyorsanız önemli olan inceden koyuya almaktır. Onun için çevirin ve bu şekilde çizin. Önemli olan ok yönü, yani kafadan başlayarak yukarı çıkın. Fırçamızda koyudan açığa doğru geliş çok daha, biraz önce çizgide anlattım ya, o ince geçişi sağlamak daha zordur. Açıktan koyuya gelirseniz çok daha mükemmel bir şekilde o sonucu elde edersiniz. Şimdi altıyı iki hareketle yaptım ama bunun bir de tek hamlede yapışımız var.
Geliyorum. Elimi hiç kaldırmadan koyulaştım, açtım. Hop, bıraktım. Burası başlangıç. Böyle bir spiral hareket oluşuyor. Tavşanımız da budur. Şimdi sıra yapraklarda. Yapraklardaki birinci mantık yay. Hepsine bir bunu koyuyoruz, tamam mı? Geldim sıfırdan, koyu da bıraktım. Ama hep incelterek kaldırıyorum, sert değil. Sonra buradan başlıyorum. Buradaki koyuluğum neyse o koyu tondan geldi. Uçtaki en koyu tona birleştim. Sert olarak. Bir bu, iki bu. Şimdi üçüncüsünü yapıyoruz. Geldim, birinci hareketimi koydum. Bu yaprakta geliyoruz. Küçük S yaptık. Döndük. Bir buydu. İki bu. Bu yapraklar bizim minyatürde kullandığımız bir şey mi? Hayır. Ama biraz önce tavşandaki gibi elimizin küçük hareketlerine alışsınlar diye. Birinci hareketi koyduk. Şimdi bunu da bakın bir buradan kaldırıyorsunuz. İçeriden geldiniz, kapattınız. Sanki burada bir yuvarlak varmış gibi düşünün. Sonra bunu şu tepe noktalarında bir yerden alıyorsunuz. İlk yaprağımızın şu sivri hareketini koyuyorsunuz. Bunda yani bir, iki, üç, dört hareket oluyor. Son yaprağımızda geldik. Bir numaralı yaprağımızdan yaptık buraya. Ve bunun da sırtına kapattık. bir, iki, üç hareketle yaptık. Şimdi bu yaprakların karşı simetrilerini de ben şimdi çizmeyeceğim burada size. Mutlaka deneyin bu tarafa da hepsini. Aşağı simetrisi ve karşı aşağı simetrisi. Bütün hepsini istiyorum. Bu seferki ödevimiz daha fazla gördüğünüz üzere.
Evet, çizimler tamamlandı. Bugün ne yaptık? Bilek egzersizlerimizi yaptık. Hocalarımın bana öğretmiş olduğu dalgalarımızı yaptık. E, tavşan kulaklarında servi ağaçlarımızın yapraklarını yaptık. E, tavşanın içerisinde küçük motor kaslarıyla minik hareketleri yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair hafif bir giriş yaptık. Yaprakları yaptık. Amaç yaprak değil, amaç o hareketi yaparken küçük minik nüansları, küçük hareketleri tekrar kavrayabilmek. E, bugünkü dersimizde ekstra bir verimlilik durumudur.
E, bu çalışmalar da gene aynı şekilde devam ediyor. Nüanslar çok önemli. Yani biz de e, minyatürde, daha doğrusu biz dediğim o gizli hacim veren şeydir. Bir çalışmayı dümdüz hiç nüans vermeden çizmek ve bu nüanslarla çizmek arasındaki farkı artık çok rahat görebilirsiniz. Neden? Çünkü çizdiniz, biliyorsunuz ve çizeceksiniz. Bir önceki dersimizde yaptığımız kıvrımlı nüanslar, hatırlıyorsunuz nasıl güzel böyle oradaki hareketi verdi. Aynı mantık. Çünkü minyatürde nerede bir dönüş hareketi var, oraya o nüansı böyle güzelce koymaya başlıyorsunuz. Eğer e, mesela kumaşta kalın bir kumaşsa onu vermek için daha böyle kalın basıyorsunuz nüansı, ama ipek bir kumaş varsa onda daha ince böyle hafif nüanslar veriyorsunuz. Çizgiler minyatürdeki dokuların ne olduğunu e, izleyiciye anlatan şeydir. Onun için doğru yere doğru çizgi koymak ve en e, doğru şekliyle o nüansı vermek bir numaralı kural gibi bir şey artık yani. E, aslında bütün teknikler birbiriyle bağlantılı. İşte noktalama iyidir, tarama iyidir, e, kontür kötüdür. O zaman bütün işi öldürürsünüz. Veyahut da e, kontür çok iyidir, diğerleri kötüdür, gene ölür. Hepsi birbiriyle, bütün diğer tekniklere girdiğimizde de bunlara ekstra değineceğim zaten. Şimdi figür üzerinde şunu anlatmak istiyorum. Nüans neden, nerelere, nasıl veriliyor? Hani dedim ya, dönüş olan yerler illa dış kavisler olması gerekmiyor. Mesela boyun çizgisi. Boyun çizgisini gelirken dümdüz inmiyoruz. Gelirken hafif bir nüans var. Bakın boyunun burada bir geçişi var. Bu geçişi yaparken hafif nüansınızı vereceksiniz. Omzunuz düz devam etti. Omuz devam ettikten sonra dönüş esnasında ne yapıyorsunuz burada? Ama orada da hiçbir zaman mesela sert birden nüansa geçiş yoktur. Çizimlerde söylemeyi unuttum galiba. O geçişleri yaparken böyle yavaş yavaş koyulaşması lazım. Birden böyle doink diye koyuluğa geçmesi olmak olmaz yani, <laughs> öyle bir şey, pardon. O geçişi hissetmeniz gerekiyor. Yumuşakça açıktan yavaş yavaş koyuya geçmesi lazım. İşte buraya geldik. Yavaşça koyulaştım. Omuz tepe noktası artık iyice en hissettirmem gereken yer. Buraya da nüansımı verdim. Hop, azaltıyorum azaltıyorum. Buraya geldim. İnceltmeye başladım. Tekrar kalınlaştırıyorum. Çünkü dönüş yaklaştı. Koyulaştırıyorum. Tekrar inceltiyorum. Sonra buradan eğer bileğim dönüşse ne yapıyorum? Burada bir sıyıralım. Dönüş hareketi için nüansımı vermeye başlıyorum. Geliyorum incelterek. Bakın burada dönüş var. Yani her çizgimizde o nüansları kullanıyoruz. Sadece kumaş falan değil. Minyatürün en ince noktalarında bile, yani bu parmak minyatürde küçük bir şey bile yapıyor olsanız dahi buradaki bu nüansı hissettirirseniz havası değişiyor. Sihir. Yani bu çizgiler bir sihir. Yüzde
Burnu çiziyorsunuz. Burnu çizerken ince geldiniz, buradan başladınız. İlerliyorsunuz. Bu dönüşe gelirken nüansınızı vererek hop dönüş yapıyorsunuz. Ama burada kalın basmak yok. Surattasınız artık. Hafif basacaksınız ama çok hafif de değil. Korkak çizgiler değil. Kendinizden emin güzel çizgiler. Gözün yaylarını yaparken bile bademde şu üst çıkıntıya geldiğinizde nüans veriyorsunuz. Pınarına gelirken nüans veriyorsunuz. Çene, yuvarlak bölüm nüans veriyorsunuz. Hop bu şekilde geldim. Elmacığımı çiziyorum. Hafif nüansımı veriyorum. Bir sürü yerde olmayan yer yok. Sadece taramayı yaparken hep aynı ince çizgileri yapacağız. Ama kontür aşamasında her yerde o tonlu geçişi yapmam lazım. Onun için bu temel mantık çizgileri çok iyi oturtmamız gerekiyor. Burada son olarak serbestçe olan çizgileri çizdik. Bir sonraki dersimizde ben figürlerimi getireceğim. Eskizleri üzerine koyacağım ve oradan takip ederek, hani ilk derste dedim ya, çizdiğim çizgi önemli değil, takip ettiğim çizgi önemli. O takip esnasında hem onu takip edebilmeliyim hem de doğru nüansı doğru yere verebilmeliyim. Bunu da işimin üzerinde şey yapmayacağım, pratik yapmayacağım. Öncesinde öyle eskizlerde çalışmam gerekiyor ki işin üzerine geldiğim zaman nerede ne yapmam gerektiğini bilirim. Ama ilk önce bu ilk üç dersi çok güzel oturtuyoruz. Hemen akabinde e, figürler üzerinden olanları yapıyoruz. Dört tane kurşun kalemle temel çalışmalarımız var. Onları bitiriyoruz. Sonra hop birinci derse dönüyoruz. Ama bu sefer onlarla da fırçaya başlayacağız. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum kanalda kalıp beni izlediğiniz için. Bir sonraki figür üzerinden çizme videosunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, evde kalın, sanatla kalın. Ödevleri bekliyorum. Hoşça kalın.